Ee, Aksa benim de özellikle takip ettiğim hisselerden de, hatta hazır grafiği açayım ben burada. Ee, önceki yayınlarda elli dörtlerden tavsiye etmiştik, güzel bir hareket yapabilir diye, yaptı zaten, yetmişlerin üstüne doğru bir hareket gördük. Ee, hatta geçen hafta değil, ondan önceki haftada burada bir altmış dörtlere doğru bir düzeltme yapabileceğinden bahsetmiştik. Bunu da yaptı. Burayı destek yaptı özellikle. Neden altmış dört? Eski zirvesi. Burayı destek yaptı, güçlendi. Yeniden altmış dokuz üzerinde kapanış yaptı. Bu hafta bu kapanışın, e, altmış dokuz üzerindeki kapanışların devam etmesi halinde Aksa'nın zirve tazelemesini bekleyebiliriz. Geri çekilmelerde dip bölge artık altmış dörttür. altmış dört üzerinde tutunduğu sürece bizim için sorun yok. Geri gelmeler alım fırsatı olarak değerlendirilir. Ama altmış dört altında kapanışlar gelirse bir miktar düzeltme beklemek yanlış olmaz burada da. Önemli desteklerde grafikte de görüldüğü gibi kısa vadede altmış dört, altmış iki, altmış, e, olarak takip edilebilir burada.
Peki. Ya şimdi